Havla. Yat. Sürün. Bekle. Öl. Bana bak bana. Öl. Bekle. Kalk ayağa. Yat. Kalk ayağa. Kalk. Aferin sana. Yanıma gel. Yaklaş. Buraya yaklaş. Geç. Aferin. Geç. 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 Aferin sana. Dön bir de. Aferin, dön. Dön. Teslim ol bir de bu ağaca. Buraya. Teslim ol. Bekle. Ver onu bana. Ver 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 ver. Aferin. Kalk bir daha ya. Aferin sana.